Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine pratik bir makyaj paylaşacağım. Ben de mesela böyle çantasında kilolarca makyaj malzemesi taşıyan insanlardan birisi olduğum için bazen böyle küçük çanta istiyorum yanımda, böyle bir koket, böyle bir şey. Yok abi, hep sırt çantası, hep sırt çantası. Gece dışarı çıkacağız, bir şey olacak. Gözaltı koy, fondöten koy, kaş şeyi koy, rimel koy, onu koy, bunu koy, bilmem ne koy derken nüfus cüzdanına yer kalmıyor ya çantada. Hani öyle bir dolduruyorum. Ama sonradan artık alıştım buna. En ihtiyacım olan malzemeleri seçtim. İşte bunlardan size bir paket yaptım şu anda. Al paketi ye bak. Bal. Neden? 3 tane ürün kullanarak makyaj yapacağım. Ama tabii ki bu vay gece makyajı falan değil. Biraz daha böyle doğal, hani hemen pratik yapabileceğiz. 3 ürünle makyaj. Ürünlerimden bir tanesi fondöten. Kendi kullandığınız fondöten. İşte hafif böyle nemlendirici biliyorsunuz. Yine anlatmayayım onları. Böyle çok kalın olmayan, böyle nasıl sahneye çıkmıyoruz. Defileye de çıkmıyorsunuz büyük ihtimalle. Çıkıyorsanız lafımı geri aldım ama çıkmıyorsanız ne olur yüzünüze aşırı kalın fondötenler sürmeyin. Ben bunu her seferinde söyleyeceğim. Sıkılıyorsanız kapatabilirsiniz. Söyleyeceğim. Sürmeyin. Lütfen sürmeyin. Sonra cilt çok bozuluyor. Ne kadar pahalı olursa olsun, ne kadar ucuz olursa da aynı şey geçer. Sonuçta bu bir kimyasal madde ve cildimizin gözenekleri kapandığı zaman acayip acayip sivilceler çıkmaya başlıyor. Sonra sivilceleri kapatmak için daha da kalın şeyler. Abi ben makyajı ne zaman başlayacağım ya? O kadar sustum. İkinci ürünümüz böyle bir likit allığımız. Bu işte asıl bizi kurtaran şey. Bunu böyle atıyorsun, hop götürüyorsun, her şeyi hallediyorsun. Üçüncü ürünümüz de rimel tabii ki. Ben şu an çocuğun şeyinden geldiğim için gözümde rimel var. Vay, suratında makyaj var aslında falan demeyin, rimel var. İtiraf ediyorum, baştan bunu konuşalım, sonradan sıkıntı çıkmasın. Nasıl başlıyoruz? Fondöteni bütün cildime uygulamayacağım asla. Dedim ya hızlı olacağı için bu işlem. Şöyle hızlı baktım. Cildimde beni rahatsız eden nereler var? Şu alnımın ortası zaten söylemiştim botoksa gideceğim diye, ona gidemedim. İnan vallahi bak vaktim olmadı. <laughs> Vaktim olmadı. Hala kırış kırış geziyorum. Olsun. Şöyle çene bölgemde böyle bir dalgalarım var. Onları şöyle bir alacağım hemen hızlıca. Bakıyorum cildimde beni neresi rahatsız ediyor? Siz de beni seviyorsunuz biliyorum. Martılar sağ olsun. Gakkuk gakkuk. Ne yaptım bakın. Çene bölgemi şöyle ağız etrafımı rengini birazcık dengeledim. Şöyle yalandan bir şeyime sürdüm. Alnıma sürdüm. Aynı fondötenle, şimdi fondöten eğer cildinizin rengindeyse zaten ekstra başka bir şey sürmenize gerek yok. Cilt tonunu dengeleme diyoruz biz buna. Ben şu anda yaptığım şey hataları, kusurları kapatmak değil, sadece cilt tonumu dengeliyorum.
Ve o kadar doğal bir görüntü olacak ki yani kimse anlamayacak acaba suratınızda makyaj var mı yok mu. Bir de gerçekten iyi bir fondöten seçerseniz kendinize göre alttan mutlaka, zaten onu sürdüm ben. Siz de eminim artık alışmışsınızdır. Serumlarınızı, nemlendiricilerinizi fondötenin altına bir kalkan olarak düşünün ve sürmeyi asla unutmayın. Evet, sürdüm. İlk ürünümle ne yaptım? Cildimin acayip dalgalanmış yerlerini, ben, leke, damar gibi şeylerini hızlıca kapattım. Şimdi geliyoruz ikinci ürünümüze. İkinci ürünümüz de rimelimiz. Hızlıca bir rimel sürüyoruz. Çok böyle uğraşmadan, parçalara ayırmadan. Şöyle gözlerimizi birazcık ortaya çıkarmak için. Evet. Aynı şekilde yine ay taşırdım. Hızlıca ne yaptım? Rimelimi sürdüm. Şimdi gözüm tamam. En azından böyle bir canlılık geldi. Olayımız şimdi bunda ve bunun gibi ürünlerde. Öncelikle far olarak kullanıyorum. Buyurun. Bir şey söyleyeceğim. Bu alnımdaki ne? Buraya biri bir şey sürmüş. Evet. Parmağımla yaydım ve bıraktım. Bakın çok hafif bir pembelik oluşturdum orada. Hiç profesyonel olmaya gerek yok. Hiç acayip acayip fırçalar kullanmaya gerek yok. Sadece benden size tavsiye, makyajınızı yaparken ayna karşısında, tuvalette veya işte kendi giyinme odanızda ve normal odanızdaki aynayı kullanmayın. Mutlaka camın önüne çıkın. Çünkü ne oluyor biliyor musun? Bak şimdi konuyu açmışken anlatayım. Evde yapıyorsun güzel makyajını. Dışarı bir çıkıyorsun palyaço. Niye? Çünkü gün ışığında makyaj çok başka duruyor ve bütün hataları gösterir. Fondöteni buradan kesmişsindir, güzel yayamamışsındır. Far dışarı çıkarsın, dalga dalga durur. Dışarı bakma imkanınız yoksa minik aynanızı alın. Hemen dışarının gün ışığında kendinize bir çek edin mutlaka. Benim yani makyajımı hiçbir zaman şeyde yapmam. Hep böyle mesela şu anda da gün ışığında yapıyorum makyajımı. O yüzden ışığımız çok güzel. Değil mi Mustafa? Evet. Farımı sürdüm. Çok böyle bariz bir pembelik istemiyorum. Bu yaşta bana olmaz ama böyle hani o 18 yaşındaki tatlı genç kızlarımız böyle minik minik hafif pembeler kullanabilir. Özellikle yeşil gözlerde çok güzel duruyor. Ve aynı şekilde şimdi aynı ürünü allık olarak kullanacağım. O kadar çok aynamız var ki bak hangisine bakacağım <laughs> şaşırıyorum. Aynı ürün allık olarak sürdüm. Zaten biliyorsunuz bu ürünün şahaneliğini. Hop bitti. Allığımı da sürdüm. Bu da ikinci ürün olarak yapacağı bir şey daha var. Bitmedi.
Bu arada herhalde rimel sürerken saçını boyayan bir tek ben değilim diye düşünüyorum. Olabiliyor yani, hiç moralinizi bozmayın. O rimel nerelere bulaşıyor, bak nerelere bulaşıyor. Bulaşmadığı yer yok, namussuzdur. Şimdi geldik aynı ürünle rujumuza. Bunun da acayip böyle tatlı bir pembeliği var. Çok seviyorum. Çok çok doğal bir renk oluyor. Şu şekil. Şimdi şimdi ıslak. Konuşun o yüzden. Bak. Zaten bu su gibi. Arada bir yiyin de güzel de oluyor ağzına tadı kaçınca. İşte tek ürünle far, allık ve ruj yaptık. Bu da üçüncü ürünümüzdü. Makyajımız bitti. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.